Bakara Suresi elli dördüncü ayette geçen tevbe edin ve nefislerinizi öldürün ayetini nasıl anlamalıyız diyor. dokuzuncu sayfada Bakara elli dördüncü ayet. Bu Musa Aleyhisselam'ın Tur-i Sina'ya çıkmasından sonra bunlar biliyorsunuz buzağıya tapmışlardı. Musa Aleyhisselam'ın ashabı, başlarında da Harun Aleyhisselam olmasına rağmen bunlar buzağıya tapmışlardı. Müşrik olmuşlardı. İşte döndükten sonra işte bunlara Musa Aleyhisselam diyor ki ve izkâle Musa li kavmihi ya kavmi. Musa Aleyhisselam kavmine demişti ki ey kavmim, innekum zalemtum enfusakum bittihâzikumul icl. Şu buzağıyı kendinize tanrı edinmeniz sebebiyle kendinize karşı yanlış yaptınız. Kendinizi kötü duruma soktunuz. Fetubu ila bariukum. Sizi yaratanınıza dönün. Yolunuzu bırakın ve onun dediği tarafa dönün. Yani tevbe edin. Fektulu enfusekum. Yani tevbe etmek dönüş yapmak demektir. Yani Allah Rabbinizin dediği yola dönün ve kendinizi öldürün. Kendinizi öldürün. Yani birbirinizi öldürün manasına. Tevrat'ta böyle ifade ediliyor. Birbirlerini öldürdüler. İşte sonra çoluk çocuk ağlamalar, sızlamalar, sonra yani büyük bir toz duman oldu. Birbirlerini öldürmeye öldürdüler. Ve sonra Cenab-ı Hak bunları affetti şeklinde orada geçiyor. Burada da kendi kendinizi öldürün. Şimdi fektule enfusekum'den bu, bu manayı anlamak pekala mümkün. Bazıları da diyor ki işte içinizdeki o kötü düşünceleri öldürün. O bir yorum olur. Ama Tevrat'a baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim Tevrat tasdik eden kitap olduğu için fektule enfusekum kendi kendinizi öldürün olur.